Türkiye'de çiftçi gariban insan. Kimse bakmıyor çiftçiye. Çiftçinin kimsesi yok. Yukarıda bir Allah'ı var.
Şimdi çiftçini desteklemezsen çiftçi nasıl ayakta duracak burada bu girdilerle?
Zarar ediyoruz şu anda. Buğdaydan zarar ediyoruz. Zarar ettiğimiz için de seneye ekmeği düşünmüyoruz.
Eğer köylü, çiftçi buğday yetiştirmezse, hayvanı yetiştirmezse, et olmazsa ne yiyeceksin? Trilyonu olsun. Para yenir mi? Yenmez.
İdareciler hakkına çalışmıyor. Hep kendi ceplerini düşünüyorlar. Kendi bu dünya kimseye kalmaz.
İşte 2022 yılı buğday hasatını yapıyoruz. Şu anda başladık. Eskiden bizim babalarımızdan öğrendiğimiz ve çocukken yetiştiğimizde 1 kilo buğdayla 5 kilo gübre aldığımız dönemleri biz çok iyi hatırlıyoruz. Baba çiftçiydi. Babanın mesleğini biz aldık. Geçen yıl kullandığımız 2200 liralık olan gübre bu yıl 14.000 liraya kullandık. Yani %500 bir artışla maliyetlerimiz yükseldi. Mazot öylesine %400 oranda arttı. Ama buğday geçen yıl buğdayı 2200 liraya satarken şimdi buğdayı 6000-6500 lira gibi bir rakama veriyoruz. Yani %500 artışa karşı %150 artış ne derecede çiftçi ayakta durabilir? Dışarıdan 8000-9000 lira gibi buğdayla ülkemize buğday girişi yapılıyor. Yani maliyeti süspansiye edilerek 5000 lira, 3000 liraya da 3500 liraya da piyasaya sürülüyor. Yani eğer bu süspanse edilmese fakir fukaranın sofrasına ekmek 5000 lira, 6000 lira gibi fiyatla yansıyacak. Geçen yıl 6800 liraya, 6000 liraya akaryakıt aldık. Hatta 4000 liraya kadar aldık. 4000 lirayla 6000 lira arasında akaryakıt kullandık. Şimdi akaryakıt 23 bin lirayla 26 bin lira arasında. En ucuz kullandığımız Goldplant Zenk ilacını biz geçen yıl 40 bin liraya kullandık. 40 TL'ye kullandık. Şimdi 170 TL. Sulama ücretleri dahil olmak üzere, elektrik faaliyetleri olmak üzere, akaryakıt faaliyetleri olmak üzere hepsi %300, %400 arttı.
Zarar ediyoruz şu anda. Buğdaydan zarar ediyoruz. Zarar ettiğimiz için de seneye ekmeği düşünmüyoruz. Bu Çukurova'nın şu anda onda biri dahi buğday değil. Yani %50, %60'ı buğday olan Çukurova'nın %1'i dahi şu anda buğday değil. Yerli ve milli olarak ben inanmadığımı söyledim. Yine inanmıyorum. Yani yerli milli getirsinler, hükümet dağılsın bize, desinler yerli tohum, bunu ekin, üretelim desinler. Biz hazırız. Türk çiftçisi olarak hazırız.
5 yıldan beri, 5 yılın içinde son süreçte, hele de bir yıldan beri çiftçinin girdi maliyeti çok fazla. Ben şu an buğday hasatı yapıyorum. Buğdayın sade üst gübresinin 1000 lira girdisi var. Aşağı yukarı 750 lira falan da tohum girdisi var, ilaç girdileri var, mazot girdileri var. Mazot çok pahalı. Bugün mazotu 25 bin liraya aldım. Bir motor, traktörün deposu 2000 liraya doldu. Hani bu baya bir çiftçinin sırtında büyük yük, hazimet. Çiftçi, ufak çiftçiler kendini kaldıramaz oldu, toplayamaz oldu. Neredeyse tarlasını ekmeme durumuna geldi. Hükümetten biz çiftçiye bakılmasını istiyoruz. Çiftçiye bakarlarsa çiftçi Türkiye'nin ekonomisini düzeltir. Ekonomiyi, Türkiye'nin insanını aç koymaz. Her şey ekonomi çiftçiden geçiyor. Hani çiftçiye baksınlar. Hani yukarıdaki insanlara sesleniyorum. Çiftçiye baksınlar. 50 dönüm yeri olan insana 1000 lira, 1500 lira gübre desteği veriyor. Mazot desteği veriyor. Bir torba gübre 1000 lira olmuş. 50 kilo gübre 1000 lira olmuş. Türkiye'de çiftçi gariban insan. Hani kimse bakmıyor çiftçiye. Çiftçinin kimsesi yok. Yukarıda bir Allah'ı var. Biz devletten bir destek almıyoruz ki. Devlet sadece bir gübre, mazot desteği veriyor. Diyelim ki adamın 50 dönüm yeri varsa 1000 lira, 1500 lira para veriyor. Bir torba gübre parası bu.
Şimdi verimde sıkıntı yok. Ama girdiler pahalı olduğu için, çiftçinin bir belli bir karı olmadığı için burada tabii sıkıntı oluyor. Tekrar bu kendi ailesinin ihtiyacını karşılayacak, çocuklarının ihtiyacını karşılayacak. Geri dönecek, tekrar bunu sürecek, geri ekecek. Bunun bir sürü bir maliyeti var.
Burada insanların mutlu olması için kazanması lazım, yerinde doyması lazım. Ama köylüler şu an için yerinde doyamıyor. Yıldan yıla bir torba yem 350 lira olmuş. Ben saman çektirdim şunda 30 çeten saman, hesabını siz görün. 1000 lira diyorlar, 1 milyar diyorlar. Cambazlar geliyor işte, tüccarlar malı almaya. Adam ne verirse o. Burada adam ne vermiş? 1000 lira vermiş buna. Çıkaracağım da ben. Satacağım da bir sene sonra bana ödeme yapacaksın sen 1000 lira. Ne alacağım ben buradan? Ben buradan gelecek ton, 2 ton buğday alacağım. Şimdi çiftçini desteklemezsen çiftçi nasıl ayakta duracak burada bu girdilerle? 1500 lira gübrenin kilosu, üst gübresinin. 10.000 lira alt gübrenin kilosu. Burada haydi ben buraya belli bir masrafım var benim. Bunun altından kalkamıyorum ben ki. Sen 6,5 liradan, doğruyu konuşacağız şimdi. 6500 liradan buğdayı alıp da 1000 liradan 1000 lirada destek vereceğini de 7500 liradan diyerek açıklarsan bunu, burada yanlış olur. Eğer köylü, çiftçi buğday yetiştirmezse, hayvanı yetiştirmezse, et olmazsa ne yiyeceksin? Trilyonu olsun. Para yenir mi? Yenmez. Ama bu durumda köylüye destek çıkılması lazım. Köylüye, çiftçiye demiyorum bak. Köyde yaşayan her nefere, hayvancısına olsun, çiftçisine olsun, herkese bir destek çıkılması lazım. Neden alıyorsun Rusya'dan, Ukrayna'dan ne fiyattan alıyorsun buğdayı? O fiyattan al benden. Ama almıyor. Geçen sene ben 2000 kaç liradan, 350 liradan mı ne biz buğday sattık. Dışarıdan 6500 liradan buğday getirdin sen. Burada çok bir makasta açıklık var hocam. Yani imkanı yok. Bu girdilerle çiftçi üretim yapamaz. 10 liranın altında yiyemezsin kışın bunu. Eğer çiftçi üretemezse. Üretemez bu girdilerle de. Ben ne kadar dayanacağım kazanmadığım yere. Şimdi hayvancılığı bırakacağım. Benim 20-25 baş büyük baş hayvanım var. Neden bırakacağım? Kazanamıyorum. Benim hiçbir sosyal hayatım yok. Ne denize gidebiliyorum, ne tatile gidebiliyorum. 24 saat hayvanlarla, tarlayla haşır naşırım. Mısır suluyorum. Şudur budur. Eğer işçiyle çağırsan hiç kazanamayacaksın. Şöyle bir durum var hocam. Türkiye Cumhuriyeti'nde ben şunu gördüm. Belli bir mevkiye gelen adam alt noktadaki adamı küçük görüyor. Sanki orası babasının tapulu malı, biz de kapısında tutmayız. Ben varıyorum ya halkına ilgilenen yok. Burada insanların gelip de bir il tarım müdürü gelip de şu Nerede bir zengin adam var? Nerede bir paralı adam var? Yani ürününü çıkarınca satmayan, ambarına koyan, değerlendiren, stok yapan o adamlarla gidiyor tarlaya, o adamlarla çekim yapıyor, o adamlarla biçim yapıyor. Ama gelip de gerçekten bu işi hakkıyla yapan, bilanın hakkıyla yapan adamın yanına gelip de sormuyor sen ne kazanıyorsun, ne yapıyorsun diye.
Yani şu an burada herkes mısıra döndü, ayçiçeği buğday masrafı çok. Karşılayamıyor demek ki vatandaş bunu. Hayvancılığa dönüyor, hayvancılık aynı keza öyle. Ya ekim az olmadığından yani toprakta yok ki verim alasın. Toprağa ekeceksin, biçeceksin. Ne ekersen onu biçersin. Gittikçe nüfus çoğalıyor, tarla azalıyor. Ekim de olmuyor. Gider çok, zehir çok, para. Aa yem, geçen sene ben ineğim var dedim az önce. Süt yemi 70-80 liraydı bu zaman, şu an 320 lira. Beni kandırabilirler ama ben içimden geldiğimi konuşuyorum. Yaradanı kandıramazlar. Onun için hiçbir şey demiyorum ben. Hakkımızda Allah hayırlısını versin. 10 tane kurbanlık besledim. 1750 liradan sattım. Yem, bak yine diyorum bak 70 lira 80 liraydı. 1750 liraya sattım. İyi kötü bir şey kaldı. Ama şimdi yem 300 küsür bin lira diyorum bak. Bir torba yem bak. Ton demiyorum bak. Bir torba 50 kilo besi yemi 300 küsür bin lira şu an. İki günde bir torba yem yediğini düşün. 40 gün 50 gün ben bunu yem beslemem lazım. Kaleme bırak bakalım ne kalacak bana. İdareciler hakkına çalışmıyor. Hep kendi ceplerini düşünüyorlar. Kendi bu dünya kimseye kalmaz. Kalmayacak da. Yarın hepimiz gideceğiz. Bu topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Onun için herkes kurban oldum Allah, herkese Allah'a hesap verecekler. Biz de vereceğiz. Cenab-ı Allah bana sadece kul hakkı sormaz inşallah. Başka bir şey demiyorum.